Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Biz ne yapıyoruz?
Bugün challenge yapıyoruz.
Evet, acı biber yeme challenge yapıyoruz.
Şimdi anlatalım.
Acı biber bayağı bir acı.
Hı hı.
Anlatalım. İlk önce cipslerimizi diziyoruz.
Evet.
Sonra böyle bir zar uygulamamız var. Oradan zarımızı çeviriyoruz.
Aha.
Hangi rakam gelirse o kadar cips yiyoruz. Sondaki cipsi yiyen yanar.
Evet, suyumuz da yok bu arada. Suyu unuttuk. Işığı söndür telefonun. Ülker.
Hı, hadi. Tamam.
Taş kağıt makas yapın biri.
Taş, kağıt, makas. Kemal başlıyor. Ne geldi?
İki.
Bir tane yedim.
Hı hı. Ülker.
Ay yanlış bastım. Dört.
Dört. Biraz çabuk çabuk olalım. Hızlandırırız ya burasını, bir şey olmaz. Aha. Küçüklerden başla. Yok yani tez kurtarasan diye diyorum. Hadi. Çok incece yiyirsen bir şey olmaz. Ha, Kemal. Dört tane. Bakalım o acı biber kime nasip olacak? Çabuk çabuk Kemal. İki. Aha çabuk. Üç. Kemal de en büyüğünü götürür. Ve son dört. Hadi.
Çok hızlı oldu ya.
Hadi. Şimdi Ülker. Yok artık. Bir. İki. Ve biberimize doğru yaklaşıyoruz. Üç. Biz bunu çok yığdırmamız lazım ki kimse sıkılmasın. Üç. Dört. Aha. Dört. İkisini de yanına koy. Beş, altı. Aha. Kemal dört atarsan yiyeceksin. Beş atarsan, altı atarsan yiyeceksin. Hadi at. Bir, iki atarsan yemeyeceksin. Üç de atarsan yemeyeceksin anneciğim. Bir. Hadi bəxtin getirdi.
Tamam yine ben olacağım.
Bilmək olmaz hələ. Aha. Sen o iki taneni hemen bitir.
Bitireceğim bunu da.
Abo.
Çevir bakalım.
Rakamı çevirse de çevirmese de. O Kemal'in. Hadi anneciğim sen de onu ye. Bir, iki, üç. Yanan Kemal oldu. Hadi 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 çabuk çabuk. Hoşçakalın arkadaşlar. Kemal'imin yanmasıyla sonuçlanıyor. Ağzından alevler çıkıyor, alevler çıkıyor. Ülker de daha bitiremedi.